X, Y2 bileşiği iyonik, YZ bileşiği ise kovalent bağ yapısına sahiptir. Buna göre bileşikler ve elementler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şöyle yazalım. X, Y2, Z, Y. Biliyoruz ki kovalent bağlı maddeler için ne yapması lazım? İki tane ametal atomunun birleşmesi lazım. O halde ZY bileşiğinden ikisinin ametal olduğunu anladık. İyonik bağlı bileşikte bir tanesinin ametal olması ya da en azından anyon yüklü kök olması lazım. Bakıyoruz o zaman burada Y'nin ametal olması gerekirken X ile ne olması lazım? Metal olması lazım deriz. O halde X metal, Y, Z ametaldir. Bu doğru bilgi. X, Y2 bileşik iyonlardan oluşur. İyonik bağlı bileşik olduğuna göre ne yapar? Ortamda artı ve eksi yüklü iyonlardan meydana gelir. XY2 bileşiği katı ve sıvı halde elektriği iletir. İyonik bağlı katılar kristalik örgü oluşturduklarından dolayı elektron hareketi bulunmaz. Katı halde elektriği iletmezler ancak sıvı ve sulu çözeltileri elektriği iletirler. Bu bilgi hatalı. ZY bileşiği moleküllerden oluşur. Kovalent bağlı bileşikler moleküllü yapıya sahiptir. Doğru. X tel ve lev haline getirilebilir. X'in metal olduğuna karar verdik. Metaller tel ve lev haline gelir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. X, Y, Z bir arı maddenin farklı özelliklerini göstermektedir. Buna göre bilgilerden hangileri doğru kesindir. Z hali X haline dönüşürken ısı veriyor. O halde şöyle aynı renkte yazdığım Z sıvı ise X katı ise sıvıdan katıya dönerken ısı verir. Böyle olabilir. Z gaz ise X'in sıvı olma ihtimali var. O zaman bunda da dışarıya ısı verir. X hali Y haline dönüşürken ısı alıyor. X hali Y haline dönüşürken ısı alıyorsa katıdan sıvıya ya da sıvıdan gaza geçmiş olabilir. Böyle olabilir. Ama bize diyor ki soruda X, Y, Z katı sıvı gazlardan bir tanesi olacak. O halde şöyle baktığımız zaman Z hali Y haline dönüşen ısı alır. Z hali Y haline dönüşen ısı da alabilir, verebilir. Bu kesin değil. X maddesi katı olabilir. Şu anda eğer X'i sıvı alırsak diğerleri ya gaz ya sıvı oluyor. Halbuki bize diyor ki katı sıvı gaz hallerinin hepsi bulunması lazım. O zaman X'in burada kesin katı olması lazım. X'in katı olduğu yerde Y sıvı olur, Z de gaz olur. O zaman bu bilgi kesin doğru. Y maddesi gaz hali olabilir diyor. Y maddesinin burada sıvı olması lazım bunu sağlaması için. Diğer türlü gaz olma ihtimali var. Kesin değil. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur.
K ve L'den oluşan bileşikte iki tane ortaklanmış elektron çifti, yani iki tane bağ kurmuş. 8 tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. Şimdi o halde şöyle düşünelim. K ve L'den oluşan iki tane bağ yapacak. O zaman K olsun, L, L şeklinde olabilir ya da L, K şeklinde olabilir. Ortaklanmamış 8 tane elektron çifti bulunacak. O halde nasıl olabilir bu? Şöyle düşündüğümüz zaman iki tane ortaklanmış elektron çifti var. 2 bağ yaptı. O halde 8 tane ortaklanmamış elektron çifti olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman ne yaptı burası? 6 tane oldu. 8 tane olacak. 2 tane de burada var. Böyle olabilir. Ya da ters de mümkündür. Böyle. Şunlar da üçer tane. Evet. Şöyle baktığımız zaman L'nin görüyorsunuz son katmanda 7 elektron olduğundan dolayı burada olması lazım. Burada da K'nın 6A'da olması lazım. Ya da tam tersi L'nin 6A'da olması lazım. K'nın da 7A'da olması lazım. Bakalım o zaman. K 6A grubunda, 7A grubunda olabilir. Bu oluyor. Tam tersi var mı? L'nin 6A grubunda diğerinin olduğu yok. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi kimya laboratuvarında uyulması gereken kurallardan biri değildir? Önlük giyilmelidir. Tabii ki kimyasallardan korumak için evet. Eldiven kullanılmalıdır. Evet. Kimyasal gazlara maruz kalmamak için havalandırılmalıdır. Evet. Artan kimyasal kaplar genelde konulmalıdır. Artan kimyasallar kaplarına geri konulmalıdır. Yani burada kimyasal maddeler eğer sarf edilmişse buna geri konulmaz. Artan kimyasal maddeler, yani kimyasal reaksiyonda artan maddeler tepkimede kullanılmış artan madde büyük ihtimal ortamda diğer maddeler karışmıştır. Geri konulmaz. Bu hatalı olur. Yiyecek ve içecek ile meşgul olmamalıdır. Evet, uyulması gereken kimya laboratuvarında böyle bir şey yapılmamalı, yenmemeli, içilmemeli. Ama artan madde ortamdaki diğer maddelerden büyük ihtimal birleşik olacağı için bu çözeltide ya da bir asit baz tepkimesi çöken madde, artan madde neyse artık aynı ortamda bulunacağı için tekrar kaba konulmamalıdır. Bilgi hatalı olur.
Seçeneklerde formülleri verilen bileşiklerden hangisinin yukarıdaki okunuşu verilmemiştir? Şöyle yazalım. Sodyum manganat. Sodyum artı bir değerli kalır. Manganat da biliyoruz eksi 2 alır. O zaman sodyum manganat bileşiğimiz budur. Sodyum permanganat diyor. Permanganat olduğu zaman ne yapardı? MnO4 eksi bir değerli kalırdı. Sodyum perklorat. Sodyum perklorat olduğu zaman perklorat da ClO4 idi. Sodyum klorat olduğunda da ClO3 idi. O halde bakalım şimdi. Sodyum permanganat burada var. Sodyum permanganat var. Sodyum perklorat var. Sodyum klorat var ama sodyum klorit yok. Adana verilmemiş. Odun talaşı, deniz kumu ve çay şekerinden oluşan bir karışımdan her bileşeni ayırmak için aşağıdakilerden hangisine gerek yoktur? Hepsi katı fazla olduğu için önce suda çözeriz. Bunu çözdük. Çözdüğümüz zaman ne olur? Şöyle baktığımız zaman deniz kumu dibe çöker. Şöyle deniz kumu, kum dibe çöktü. Talaş ne yaptı? Suyun üzerinde yüzdü. Şekerli su da çözelti oldu. O halde ne yaptık burada? Sonra flotasyon, yüzeydeki odun talaşlarını yüzdürerek ortamdan alırız. Sonra süzdüğümüz zaman süzüntüde ne olur? Şekerli su kalır. Süzgeçte ne kalır? Kum kalır. Bunu da kullanırız. Sonra şekerli suyu kristallendirdiğimiz zaman suyu uçar gider. Su kalır. Ama ayırma hunisini kullanmayız. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen, yani emisyonların ayrılmasında kullanılır. Doğru seçeneğimiz E'dir. Sodyum hidroksit katısı suda çözünürken çözeltide aşağıdaki özelliklerden hangisinin olması beklenmez diyor. Bazlık özelliği artar. Baz ilave ettiğimiz zaman, katı baz ilave ettiğimiz zaman tabii ki artacak. OH iyon sayısı artar. Bol miktarda sodyum hidroksitten OH geleceği için artar. pH değeri artar. Evet, suyun pH'i 7 idi. Baz ilave ettiğimiz 14'e doğru yaklaşır. OH iyon sayısı azalır. İlk başta ortamda buna OH iyonları, hidrojen iyonlarıyla bazdan gelen OH iyonları bir kısmı su moleküllerini oluşturacağı için hidrojen sayısı bir miktar azalır. Bu da doğru. Donma sıcaklığı artar. Hayır, donma sıcaklığı daha da düşer. İşte saf suyunki 0 santigrat derecede donarken biz içerisine sodyum hidroksit attığımız su karışımından çözelti işte -5'te derişimine bağlı olarak daha düşük sıcaklıkta donar. Dolayısıyla sıfırdan -5'e çıkılmaz, artmaz, inilir, düşülür. Dolayısıyla E seçeneği